Arkadaşlar şöyle Mersin seyahatinin içine giriyoruz.
Geç bakalım.
Poşet sende mi kalsın?
Anne nereye geçeceğiz?
Hangisi senden otuz otuz bir?
Ben size göstereceğim. Gidin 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 gidin. otuz otuz bir.
Evet hadi.
yirmi altı otuz otuz bir. Bak şurası geç.
Ben de ilk defa gidiyorum.
Ha tamam.
Cenaze olduğu için mecbur gitmek zorundayım.
Dolu.
Geçtim.
Evet.
Sen oraya geç,
Yok baktım arkada
Babamın
ben ortaya geçeyim.
falan hepsi boştu.
O da Evet.
Bir tane ekran var.
Şey mi, ön taraflar mı? Ben de baktım hep doluydu ya.
Bizim acele olduğu için mecbur gitmek zorundayım.
Ya ben de artık eşim de burayı dedi, biz de tamam dedik.
Koyalım.
Doluydu vallahi.
Ben şöyle.
Hayırlı yolculuklar.
Buradan otobüsler çok güzel gözüküyor.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Başınız sağ olsun.
Teşekkür ederim.
Neden
Arkadaşlar
Amcamın kızı
açılmıyor?
bugün hiç
kırk sekiz yaş.
Ay,
şey
Ya.
İki aydır, iki aydır yattı şeydi yani.
falan filan demeyeceğiz. Arkada
E,
kanser mi?
abone olun.
yok kanser değildi. Birdenbire evde düşüyor, bayılıyor.
Ona atın işte like.
He.
E, dili boğazına kaçıyor.
Like.
E, bit, yani bitkisel hayatta gibi bir şeydi ya. İki aydır öyle çok büyük. Bir kızı var işte.
Bu da
Yazık.
Bugün de vefat etti.
açılıyor mu?
Evet. Üç, iki aydır yatıyor tam.
Tüh. Nereye gidiyorsun tam?
Her Tarsus'a gidiyorum.
Ha, Tarsus.
Arkadaşlar şimdi durduruyoruz. Geçiyoruz hemen.
Yazık. Sen nereye gidiyorsun teyze? Mersin.
Mersin'e.
Ha, tam Mersin merkez mi?
Hı hı.
Ha, ben de Erdemli'ye gidiyorum.
Anne bu neden açılmıyor?
Öyle mi?
Bir acele etmeyin anneciğim. Ay ya.
Mersin'e gidiyoruz değil mi?
Daha çalışmadığı için araç.
Bak sizi bir götüreyim mi lavaboya?
İnşallah yanım boş olur.
Yok. Mersin'e gidiyoruz değil mi?
Dolu herhalde ya. Çok doluydu ama bilemiyorum.
İşte o yüzden şey yaptılar bak arkaya kaldı.
Aksaray'a kadar bayağı boş dedi.
Aa, ha iyi o zaman.
O zaman niye kalkacağız ki? Yine aynı olacak zaten. Değişen bir şey yok.
He, ben ilk şeyde geçen sene gittiğimde tabii önlerdeydim.
Bir yerden açılıyor mu?
O güzeldi ya.
Ya
Ben de dönüşte öyleydim şeyden, Mersin'den gelirken.
normalde biz arabayla
Evet evet ben de giderken çok.
Boştu ama ya, insan üzülüyor boş olunca da, dolu olsun yazık.
Evet. Ben de istiyorum dolu olsun biliyor musun?
Herkesin ekmek parası çünkü.
Değil mi? Ekmek parası vallahi insan istiyor ya.
millet hep tatile gidiyor şu an biliyor musun?
Ha, dolu olur şimdi millet hep tatil.
Anne babaya gidiyor.
Ay Allah aşkına Mersin'e de tatile mi gidilir
Okul da tatil oldu.
Ben
acaba bu
Ay çok sıcak.
İşte ben de
kestim ya.
mevsimde?
gidiyorum.
Hı hı.
Tatile mi gidiyorsun?
Anne babaya gidiyor.
Yanıyor diyorlar.
Tatile gidiyorum.
Tamam ben Mersin'de oturuyorum da.
Ha, sen orada oturuyorsun.
Buranın havası harika.
Ben on altı senedir Ankara'dayım.
Ha, ama Ankara'ya gelenlerin hep diyor ya buranın havası harika diye.
Çok güzel Ankara.
Ama bu mevsimde.
Evet.
Kışın orası, yazın bura.
Yarısı yazı şey kışın burası çekilmiyor.
Evet.
Bura
Çok zor. Vallahi
Malzemelerimizi aldık bu
bizi
öyle yaşıyor insan.
arada.
Kışın bura çok kötü.
mahvediyor.
Valizde hepsi valizleri koyduk biz.
Ama oraya ben de bilmiyorum ki sıcak artık çocuklar için.
Nem çok kötü orası. Annem diyor çok sıcak.
Ayak uzatma yeri de var.
Hmm,
Ne?
Ben de üç günlüğüne gidiyorum, mecbur gitmem lazım.
Ayarla. Arkadaşlar şöyle
aynen.
Bir kızımı evde bıraktım.
Ay,
ayak uzatma yeri buldum.
Babası işe gidiyor çünkü mecbur.
Şöyle ekranı da
Dedi tek gitmeyeyim.
biz de iki aylığına gidiyoruz
ayarlayabiliyoruz.
İki aylığına kim?
bakalım. Hmm, eşim orada iş aldı da eşim bize ev falan ayarladı,
Bu otobüs hareket etmeyecek herhalde ama neyse.
Müteahhit
gideceğiz.
İyi o zaman.
falan mı?
Yok. E, onun şeyi onlar iş falan alıyorlar.
Şunu ben durduralım.
Müteahhit gibi bir şey mi?
Tam harekete geçince başlatacağım.
Ha, büyük bir şirketin şeysini aldı.
Ne yapacaksın, herkes bir yerde ekmek.
Deniz kenarında mı?
Aynen aynen. Deniz kenarında.
Görüşürüz.
İyi girin çık. Amin. Bir de çalışan bir insan.
Çok zor.
Maaşını yıkamaktan zor
Şöyle.
Çalışan insana daha zor olur.
yani.
Hmm, benimkiler de vallahi her gün her gün dört beş günde o. İç evin içinde top oynamaları yediler beni.
Beni göstermiyor değil mi?
Kaç numara kenarda yazılı şurada.
Yok.
Ha şurada şimdi.
Evet, geçebiliriz.
Selam söyle. Bunu indiriyorsun. Kendi kendi.
Ben de vallahi dedim de.
Başlattım bile. Sakın bana bakmayın. Yeni kolyem nasıl arkadaşlar? Anne film izleyeceğim. Nasıl açılıyor?
Arkadaşlar harekete geçmek durumundayız.
Aa, aa, şey çalıştı mı? O klimalar çalışmış.
Gidiyoruz.
Çok faydalı. Artık dışarı gösteremeyeceğim. Whee!
Biraz daha. Yok hayır bir şey yapamadım. Ben kendim şey yaptım. Bak şimdi. Orada bir çanta var mı? Dur orada bir çantam var. Onu da ayarlayayım. Bekle bir teyze. Aldın mı kağıt?
Harekete geçmeyin daha.
Duruyor çanta. Ha, duruyor. Ha, dur tamam.
Göster.
O yüzden durduralım. Hemen geçiyoruz.
Başlatacağım şimdi arkadaşlar.
Boş boşuna yapıyorum. Soruyorum ben valla.
Arkadaşlar ya şimdi akşam daha varırız biz.
Ama canım sıkılmıyor.
O yüzden e, kameranın şarjı biter.
Canım sıkılınca git oraya yat.
İşte akşam bir video gelecek.
Orada şeysi var burada yok.
Görüşürüz. Bay bay.
Ne canım?
Öyle.